Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün troll köyümüzdeyiz. Şimdi bu troll köyü ilk defa görenler oluyor falan, diyorlar ki köyün çok kötü, köyün heroların kötü, o kötü, bu kötü. Arkadaşlar bilmeyenler için tekrardan böyle bir ufaktan bahsedeyim. Bu hesabımız köy binası on üç olup da tüm savunmaları bir seviyeyken kasılmaya başladı ve şu anki seviyeye getirildi. Böyle bilmeyenler için ufaktan bir hatırlatma ve aynı zamanda adım Ahmet. Ne alaka diyeceksiniz abi? İsmimi bilmeyen birçok kişi var. Abi adın ne, adın ne, adın ne, yorumlarda o kadar çok görmeye başladım ki artık arkadaşlar. Adım Ahmet Can, soyadım Şimşek. Yani böyle ufaktan bilgi olaraktan vereceğim. Artık videoların başında herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet diye gireceğim. Yani bana ders olur en azından, sizler de adımı öğrenmiş olursunuz. Şimdi uzun zamandır köyümüzden ilgilenememiştik arkadaşlar. Troll köyümüzde ganimetlerimiz dolu. Birazcık harcayalım dedik. Bugün vallahi güdümleme, doğaçlama girdim. Bakalım neler yükselteceğim. Büyük ihtimalle toplarımı yükselttim ben. Hani buradan on bir milyonum varken arkadaşlar, on bir milyonum varken okçularımı da eşitlemek istiyorum ve aynı zamanda bir hero basmak istiyorum gençler. Şöyle hazırda girmişken çalı çırpılarımı da toparlamak istiyorum. Bu arada üç gündür video çekmiyorum. Hep stok videolardan devam ettim. Bayağı video çekmeyi özlemişim, onu da söyleyeyim. O yüzden bir like patlaması bekliyorum. Motivasyon like arkadaşlar. Ben like'larımı motivasyon için isterim. Başka hiçbir şey için istemem. O yüzden bu motivasyonu sizler sağlamalısınız. Hızlı bir şekilde şunları bir kaldırdıktan sonra şimdi on bir milyon altın var abi. Bu on bir milyon altına ne basılabilir? Şimdi X'e basılabilir, cehennem basılabilir ama geri kalan ee, dur bir dakika, şunları da kaldıralım. Geri kalan inşaatçılar ise ne basılacak? O kalır. Şimdi düşünün, düzgün basmamız gerekiyor ki aynı zamanda iksirimiz de var arkadaşlar. Laboratuvar da boş. O zaman laboratuvarı bir ilk önce dolduralım. Sonra iksirli yükseltilebilen bir şey varsa onları yükseltiriz diye düşünmüştüm ben. Ki büyük ihtimal siz de öyle yapardınız diye tahmin ediyorum. Şimdi şunları bir kaldıralım gençler. Gayet güzel, şunları kaldır. Bayağı bir elmas geldi, onu da belirteyim. Bayağı bayağı bir elmas geldi. Hatta şuradan bunu da alabiliriz. Kışlarımızı hızlandırıp şöyle kaldır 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 kaldır. Gayet güzel. Hop, on numara. Şimdi gençler şöyle ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak bilmiyorum ne. Bence ilk başta şuradaki laboratuvarımızı bir dolduralım arkadaşlar. Dolduralım, çalıştıralım. Şöyle düşünüyorum, laboratuvarda ne basabilirim? Kesinlikle bebek ejder basmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü şuradaki süper birliklerinden bebek ejderi bir açmak istiyorum. O yüzden altıncı seviyeye kadar aralıksız basıp yükseltmek istiyorum. Şimdi şuradan ikinci seviye oldu. üç, dört, beş, altı, zaten bu yavaş yavaş olacaktır. Baktık sekiz milyonumuz var. O yüzden şunu da bir basmak istiyorum gençler. Tamamdır. İksirin neredeyse yarısını bitirdik. E, kare iksirimiz var. Şimdi kare iksirden de ne basacağız arkadaşlar? Tabii ki de barbar kralı da basmak istiyorum ama kraliçe de çok arada kaldı. Kraliçeyi aradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Kaldı üç tane inşaatçımız. Şimdi bu inşaatçılarımızdan ne yapabiliriz gençler? Bu için Bu üç inşaatçıda ne yapabiliriz diye düşünürken şurada hazırda istek atalım arkadaşlar. Saldırı yapmamız gerekebilir. Ee, şöyle düşünüyorum. Barbar Kralı basabilirim. X sayılarından bir tanesini basabilirim. Hatta iki X sayı basabiliriz. Gençler iki X sayı basabiliriz. Şuradan bir, iki, hatta üçüncüsünü bile basabiliriz. Ancak saldırı yaparsak gençler. Acaba onu mu bassam, Barbar Kralı'nı mı bassam bilemedim. Şu an bayağı kararsız kaldım arada. Aslında bence şu an Barbar Kralı bassam çok daha mantıklı olacaktır. Hatta Barbar Kralı da basacağım ben gençler. Ya da basmasam mı, bir saldırı yap. Bir saldırı yapalım gençler. Bir saldırıdan sonra bakalım ganimetimizi toparlarsak ilk sayı basarız. Toparlayamazsak Barbar Kralı basarız. Klan kalemizi doldurduk gençler. Şuradan eşleşme bul diyeceğim ve hızlı bir şekilde güzel bir ganimetli köye dalmak istiyorum. Mesela bu köy güzel gibi görünüyor ama altını işimize yaramayacaktır. O yüzden geçiyorum. Daha güzel, güçlü de olabilir. Of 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 of. Bak buna dalınabilir. E, yukarıdan gireceğim ben de. Şöyle bir sağdan, şuradan. Güzel, şuradan yolla. Şunları yolla, şunu da yolla. Şuradan bir öfke büyüsü, bir öfke büyüsü ve bir öfke büyüsü. Güzel. Dondurma büyüsünün bir tanesini şuraya yollasak iyi olacaktır. Büyük koruyucu yatıyor değil mi? Ah, şu büyük koruyucu yok mu? Şu büyük koruyucu. Şuradan püskürtücüyü kullanacağım abi. Şöyle bir dondurma. Şu püskürtücü, bir tane daha püskürtücüye basacağım. Gayet güzel. on numara. Abi Barbar Kral'a bak sen ya. Şuradan Barbar Kral'a da basalım. Ya işte büyük koruyucu ve kraliçeyi keşke en sonunda bassaydık ki bir an yükseltmelere daldım ben de. Dedim ne, ne oluyor? Bir an hızımı kesemedim. Son anda dedim ki Barbar Kralı da sonra basabilirim. Ama yine de kötü ganimet aldık. Biliyorum kötü ganimet aldık ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, hiç önemli değil. Amacımız ganimet almak değil ki, amacımız bir saldırı yapmaktı. Şuradan basalım abi Barbar Krallarımız da. Barbar Kralımız da çıksın hızlı bir şekilde, hop dik. Güzel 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 güzel, on numara. Tüh be. Savaşı bitir. Savaşı bitir. Aslında kötü de almamışız. dört yüz bin, beş yüz bin de bonustu. Oh. Allah bin bereket versin abi. beş yüz bin aldık. Aslında ben bir X ayı daha basarım. Barbar Kralı sonra basarız gençler. X ayı daha basarım ben. Vallahi on numara oldu ya. Bırak abi, tüm, tüm herolarım yatıyor şu an. iki herom. Tamam, üç herom. üç tane herom. Geri kalan üç tane. Kaç tane inşaatçım var lan benim? bir. Ha, iki heroymuş, pardon, özür dilerim. iki hero arkadaşlar. üç tane de savunma yatıyor şu an. Paşa paşa yükseltiliyor arkadaşlar. Bence gayet de güzel gidiyoruz şu an. Havası buradan havan toplarına geçiş yapsak mı ya? iki gün süreleri de var. Bence geçiş yapılabilir ve ben buradan bir eşleşme de bulabilirim. Çünkü şuradaki elektroları bakalım sade saf halleriyle ne kadar etkili kullanabileceğim. Bak şu köyde düşükmüş, buna da dalınabilirmiş. Şuraya bir yardırayım bak. Güzel. Şöyle yolla.
Şunları yolla. Gayet güzel. Süper. Süper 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 süper. Şuraya bir tane yolla. on numara gidiyorlar yalnız ha. Helal olsun. Vallahi on numara gidiyorlar. Şu tekli cehennemi kullan. Yanlış yerde kullandık ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir öfke büyüsü. Şuradaki tekli cehennemi alalım, yeter bizim için. Almışız. Tamam almışız. Sıkıntı yok, almışız. Bak saf halleriyle güçlüler. Bak bir de herolarım olsa yardıracağım ya. Bak herolarım olsa yardıracağım abi. Herolarım olsa yardıracağım. Ama sağlık olsun, hiç önemli değil. Allah'tan in-, buradaki merkez bina yatıyor da sıkıntı olmuyor bizim, bizim için gençler. Üf, çok güzel vurdu yalnız. Çok güzel vurdu. Hadi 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 hadi. Merkez binayı da aldık, on numara. iki yüz bin kaldı. Bunu da alacağız şimdi gençler. Hatta niye iki yüz bini çok rahat bir şekilde alacağız. Hadi. Bir tane vurur musun? Aslında vurduk gibi böyle yüz elli bin kaldı ya. Bir tane daha vursa en azından elli bin daha alırsın. Ne elli bin lan? Bayağı yetmiş bin aldı. Oha. Bayağı iyi vurdu. Hiç beklemiyordum bu kadar iyi vuracağını. Güzel. Hatta da iksirimiz daha az kaldı. Ben bu kadar iksir kalacağını hiç tahmin etmemiştim. Şimdi şuradan ne kadar? dört yüz bin, yine beş yüz bin. Allah bin bereket versin abi. Müke Oo, doksan dokuz seviye. Gayet iyi abi, doksan dokuz seviye olduk. Şuradan bir görev mörev bitmedi mi? Yok, bitmemiş, tamam. Şuradan hemen hızlı bir şekilde pat pat iki şekilde hemen elektrolarımı bastım. Hızlı bir şekilde elektrolarım da çıksın arkadaşlar. on numara saldırılar yaptım ya. Hani en son ne zaman saldırı yaptığımı bile hatırlamıyorum. Şuradan ikisi beş gün önce saldırı yapmışım ya. Onu da video çekmek için yapmışım. üç saldırı yapmışım. Ondan sonra on sekiz gün geliyor. Oha. on sekiz gündür saldırı yapmamışım abi. Şaka gibi ya. Bir de siz yan köyü görün gençler. Bakın yan köyden kaç gündür saldırı yapmadım. Bak en son bir, bir gün önce yaptım. Tamam, bir gün. beş gün. beş gün. yirmi iki gün. yirmi üç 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 gün, tamam. Yani en sonda bir ay önce buradan, Allah kulaklığa vurduk. En sonda burada bir ay önce arkadaşlar saldırı yapmışız. Bakalım buradan yükseltilebilecek bir şey var mı, yok mu? Yokmuş. En fazla şuradaki, e, şeyleri kaldırabiliriz. Hatta şunu hızlandır, hiç bekletmeye de gerek yok. Bayağı elmas kastık ha, onu da söyleyeyim gençler. Bayağı elmas kastık. Uzun zamandır ilgilenmemiştim köyden. Güzel oldu. En azından yükseltmelerimizi yaptık arkadaşlar. Daha sık ilgileneceğim bu aralar çünkü aşırı derecede yayınlarda yoruluyoruz. Aşırı derecede yayınlarda zaman harcıyoruz. Bu yüzden köy, köy videoları, daha doğrusu troll köy videoları gelmiyordu arkadaşlar. Ama devamı gelecek arkadaşlar. Siz motivasyon like atarsanız. Umarım videomu beğenmişsinizdir gençler. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.